Ya Hamdi, ya Hamdi normalde gelmesi lazımdı bu saatte. Ya nasıl geç kalır bu adam ya?
Sağ ol, sağ ol.
Ya Hamdi nerede kaldı Hamdi?
Lorke, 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 hanım ey lorke, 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 hanım ey lorke, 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 hanım ey lorke.
Hamdi.
Selamun aleyküm kardeş, bana bir yardım et ha. Vallahi sana çok ihtiyacım var.
Yardım edeyim kardeşim, buyur, ne istiyorsun benden?
Bana bir ev lazım, vallahi töreden kaçmış gelmişim Diyarbakır'dan.
Ha ne oldu, hayırdır inşallah.
Vallahi ben Diyarbakır'da bir kız sevdim, kız da beni sevdi. Bir onunla beraber kaçalım diye anlaştık.
Ha?
Yalnız biz tam kaçacakken babasıyla abisi beni kovalamasın mı?
Ha?
Dedi biz seni öldüreceğiz, bilmem ne yapacağız. Ben de kaça kaça buraya gelmiş ama bana yardım et.
Vay vay vay. Yardım ederim kardeşim, sana nasıl yardımcı olabiliriz?
Vallahi bana bir ev bul, vallahi çok güzel olur.
Tamam ev bulur. Ben bir tane emlakçı arkadaşım var.
Evet.
Kütahya Emlak diye. Onunla konuşurum, sana ev ayarlarım. Tamam kardeşim.
Vallahi çok iyi birisi. Gel bir sallayayım sana ya.
Gel sana, hadi sana.
Sen ne kadar iyi birisin ha, vallahi billahi.
Ya kardeşim tamam, sarılmak yeter ya.
Ama ya gel gel.
Ya tamam kardeşim ya. Tam yardım edeceğiz de bu kadar sarılmaz ki insana ya.
Ben Ama ben seni çok sevdim ya.
Ya ben de seni çok sevdim ama insana bu kadar sarılmaz ki, bir defa sarılsan yeter.
He.
Şimdi ben sana tarif edeceğim, tamam mı kardeşim?
He vallahi.
Ha, oraya gideceksin, benim selamımı söyleyeceksin. Tamam, İsmail'in sana selam var diyeceksin, yardımcı olacaksın sana, tamam mı kardeşim?
He. Tamam he.
Bak buradan aşağı doğru gidiyorsun.
Buradan aşağı doğru gidiyorum.
Bak buradan aşağı doğru gidiyorsun, tamam mı?
Buradan aşağı doğru gidiyorum öyle mi?
Gittin mi buradan aşağı doğru?
Buradan aşağı doğru gidiyorum.
Ha, buradan aşağı doğru gidiyorsun.
Buradan aşağı gidiyorum öyle mi?
Ha, sağa dönüyorsun.
Sağa dönüyorum.
Badi, sağ sağ.
He, sağa dönüyorum.
Ha, sağa dönüyorsun, tamam mı?
He.
Buradan aşağı doğru gidiyorsun.
Buradan aşağı doğru gidiyorum.
Sağa dönüyorsun.
Sağa dönüyorum.
Yok bağ değil, sağ sağ.
He, sağa dönüyorum. Ya gel bir sallayayım sana ya vallahi billahi.
Ha sağa dön. Hadi sağ. Ya kardeşim tamam, Allah aşkına bu kadar sarılmaz ki bir insana ya.
Ama vallahi. He.
Bak buradan aşağı doğru gidiyor musun?
Buradan aşağı doğru gidiyorum.
Sağa dönüyorsun.
Sağa dönüyorum.
Ha, dört yol ağzına geldin.
Dört yol ağzına geldim.
Sağa gitmiyorsun.
Sağa gitmiyorum.
Sola gitmiyorsun.
Sola gitmiyorum.
İçeri giriyorsun.
İçeri giriyorum.
Ha, dört yol ağzına doğru içeri giriyorsun.
Dört yol ağzına. Bak şimdi ben bir soracağım.
Ha.
Buradan aşağı doğru gidiyorum.
Ha.
Sağa dönüyorum.
Sağa dönüyorsun.
He.
Bağ değil. Sağ sağ.
Sola değil sağa dönüyorum.
Sağa dönüyorsun ha.
He, sağa dönüyorum. Desene ya he.
Ondan sonra dört yol ağzına geliyorsun.
Dört yol ağzına geliyorum.
Sağdan içeri girmiyorsun.
Sağdan içeri girmiyorum.
Soldan içeri girmiyorsun.
Soldan içeri girmiyorum.
Ha, ortadan içeri doğru giriyorsun.
Ortadan içeri giriyorum.
Ha, orada sokak ağzına geliyorsun, tamam mı?
He, geldi.
Birinci apartman değil.
Birinci apartman değil.
İkinci apartman değil.
O da değil.
Üçüncü apartman ikinci kat. Kütahya Emlak.
Üçüncü apartman ikinci kat.
Ha, anladın değil mi ne dediğimi?
Bak anlatayım.
Ha, anlat.
Şimdi buradan aşağı doğru gidiyorum.
Ha.
Ondan sonra sağa dönüyorum.
Sağa dönüyorsun.
Dört yol ağzına geliyorum.
Dört yol ağzına giriyorsun.
Sağa girmiyorum.
Sağa girmiyorsun.
Sola girmiyorum.
Sola da girmiyorsun.
Ortaya giriyorum.
Ortaya giriyorsun. Ortadan içeri giriyorsun kardeşim ya.
He ya vallahi oraya karıştırdım. Ondan sonra birinci değil, ikinci değil, üçüncü değil, dördüncü.
Ha. İkinci değil. Yok. Birinci değil, ikinci değil, üçüncü apartmanın ikinci katı.
İkinci değil. Ya gel bir sallayayım vallahi ya.
Kütahya. Ya kardeşim tamam ya, yeter Allah aşkına ya.
Ama ben seni çok sevdim.
Ya tamam, ben de seni çok sevdim de bir insana bu kadar sarılmaz ki ya.
Ama vallahi çok seviyorum ya.
Ben de seni sevdim. Şimdi evladım gidebilirsin, tamam mı?
Bak çok sağ ol, Allah razı olsun. Gel bir sallayayım tekrar. Bir son kez gidiyorum ha.
Ya tamam kardeşim, son kez tamam, yeter ya.
Tamam gidiyorum.
Hadi git tamam, hadi bakalım.
Allah razı olsun.
Kardeş bir şey soracağım ama kızma.
Yok, kızmayacağım, buyur sor.
Ben Kütahya'ya nereden gidiyorum?
Nereden?
Kütahya'ya nereden gidiyorum?
Oğlum ben sana az önce ne anlattım sabahtan beri? Lan sen beni delilendirecek mi lan?
Allah!
Lan sen nereden geldin başıma böyle benim ya? La ilahe illallah ya. Ya biz Hamdi'ye dedik, bir sürü laf eyledik. Hamdi'nin daha çok beterleri de varmış dünyada ya. Neyse ben bu Hamdi'yi çağırayım. Yoksa bu işler olmayacak gibi geliyor bana. Özledim onu. Bizim Hamdi ile çalışma sistemimiz var. Ben onu bir şekilde çağırıyorum. Bakın bekleyin. Hamdi, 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 Hamdi. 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 Hamdi geliyor. Hav hav hav. Hamdi çok bekliyorum seni, gel. Oo, hoş geldin Hamdi'cim ya.
Ya İsmail!
Heh.
Ya sen beni niye köpek çağırır gibi çağırıyorsun ya?
Yok efendim, ben böyle Hamdi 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 diye dolaşıyorum, sen köpek gibi çağırıyorsun sandım benim ya.
Ya İsmail, evde başıma geleni sorma ya.
Heh. Sormuyorum o zaman efendim.
Ya İsmail!
Heh.
Canım ben başıma neler geldi deyince sen de soracaksın ya.
Ha tamam efendim. O zaman evde başınıza ne geldi efendim?
Ya İsmail başıma neler geldi hiç sorma.
Tamam sormuyorum efendim.
Ya İsmail!
Efendim.
Ya İsmail!
Efendim.
Ya İsmail buradayım.
Neredesin? Ha, Hamdi burada mısın sen?
Ya İsmail, hani benim küçük evlatçığım var ya, hani küçük oğlan.
Ha. Ha, sünnetinde bulunmuştum o mu?
Ha pilavını yediydin.
Ha.
Ha işte ona ne oldu biliyor musun?
Ne bileyim efendim, ne oldu? Hayırdır inşallah.
Bak şimdi bu tatildeyken teyzelerine gidiyor.
Ne güzel efendim, insan teyzelerine gitmesi kadar güzel bir şey var mı?
Canım, canım olur mu ya?
Silahı yapıyor efendim. Ha.
Ya bunun teyzeleri var ya tam 9 tane.
Ne var efendim? İnsanın akrabalarının kalabalık olması kadar güzel bir şey yok. 9 tane çok güzel bir şey efendim.
Ya olur mu? Bir de bunların anası var. Etti mi sana 10 tane?
Ne kadar güzel.
Yahu bunlar bir araya gelince ne olur?
10 tane kadın bir araya gelince ne olur? Kesin dedikodu olur efendim.
Ya keşke dedikodu olsa, keşke dedikodu olsa.
Ne oldu ki Hamdi? Hayırdır inşallah.
Ya bunlar bir araya gelince bizim oğlana bir haller oluveriyor.
Ya nasıl oluveriyor efendim?
Ya işte bir haller oluveriyor.
Ya bu nasıl oluveriyor? Ben bunu anlamadım Hamdi ya.
Ya işte bizim oğlana bir haller oluveriyor diyorum.
Ya efendim bu haller nasıl oluveriyor? Onu anlatsana bize.
Ya İsmail, bak şimdi ben sana anlatıveriyorum.
Ha. Anlat.
Bak şimdi bizim oğlan da bunların arasına giriverince 11 takımı kırıyorlar ya.
Ha. Efendim ne güzel işte, 11 kişi bir araya geldiği zaman çok güzel bir şey.
Yahu olur mu? Futbol takımı olsa güzel de bunlar bir araya gelince bambaşka şeyler oluyor.
Ya efendim bambaşka şeyler nasıl oluyor bu sabahtan beri göbek sallayıp duruyorsun ya.
Yahu bak şimdi.
Ha.
Ya bizim oğlan 10 Kadının arasına girince ne olur?
Ne olur?
Ya İsmail, bizim oğlan biraz kırıldı.
Nasıl kırıldı efendim?
Ay bak şimdi göbeğime bir şey olacak. Ya İsmail diyorum ki bizim oğlan kırıldı diyorum.
Ha, bacağı mı kırıldı efendim?
Yok bacağı kırılmadı.
Ha, o zaman ayağı kırılmıştır.
Yok ayağı da kırılmadı.
O zaman kolu mu kırıldı acaba?
Aa, kolu da değil.
Kesin burnu kırılmıştır.
Burnu hiç değil.
O zaman geriye kafası kalıyor. Kesin kafası kırılmıştır.
Ah keşke kafası kırılaydı.
Neden ki efendim?
Bak şimdi İsmail, ya bizim oğlanın kafası kırılsaydı ben onu böyle sumsuk buldum muydu düzelirdi. Ama şimdi arızası başka yerde.
Ya efendim bu başka yer neresi ya?
Ya nasıl anlatayım daha ben sana ya? Bak onu söyleyemem, çok ayıp ya.
Ya o zaman çağır gelsin de göreyim neresindeymiş arızası.
Çağırayım da gelsin.
Ha.
Benim oğlan!
Çikita muz muz muz, çikita muz muz.
Benim oğlan! Ha işte geldi. Bak şimdi anlarsın sen arızasının nerede olduğunu.
Öpeyim bey babacığım.
Öp bakalım.
Merhaba bey amcacığım.
Merhaba evladım. Bu mu senin oğlan?
Ay, ay bak göbeğime bir şeyler oluyor. Ay bak benim ateşim de çıkmaya başladı. Ay buna bir şeyler oluyor İsmail.
Tuttum. Ay bakayım, ateşi var ateş.
Aa, benim de ateşim çıktı. Bak bak bak, benim de ateşim çıktı.
Ay bakayım.
Ay.
Bunun da ateşi var. Bakayım. Ilık.
Bu Allah belanı vermesin senin. Ulan ne yapayım, ağzının ortasına bir tane çakacağım şimdi ha.
Ya bey babacığım bir sakin olur musun?
Ya İsmail geç şöyle. Ya ben bu çocuğu nasıl düzelteceğim ya?
Ya ne bileyim ben ya. Bu düzelse düzelse nasıl düzeleceği belli olmaz ama. Sen niye geldin evladım?
Ya bir beni dinler misin bey babacığım? Bir sakin.
Ya ben senin neyini dinleyeyim bu saatten sonra?
Ya annem dedi ki dantel için oya bitmiş. Baban gelirken dantel alır mı dedi.
Bu Allah belanı vermesin. Ulan ne yapayım ben şimdi ağzının ortasına çakacağım şimdi ha. Yıkıl karşımdan terbiyesiz.
Allah Allah, ne varsa ben de hep ben ya.
Ben bunu var ya, ben bunu dövmedim de başıma çıktı İsmail.
Ha. Ya biraz, biraz sakin olun efendim. Bir yolunu buluruz illaki.
Ya bana bir hal çare buluver, kurban olayım ya.
Gel düşünelim efendim bir. Ne yapabiliriz?
Düşünelim.
Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Oh!
Aa, ya İsmail niye kafama kafama çarpıyorsun ya?
Oh! Ha. Ya düşündünüz bir şey buldunuz mu efendim?
Nasıl bulayım canım, bulamadım.
Bulamadınız. Tamam o zaman düşünelim. Acaba ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak acaba?
Allah!
Buldum, buldum efendim.
Ne buldun?
Ama siz çarptınız, unuttum efendim.
Hay Allah, ben de seni okumuş kültürlü adamsın diye dinliyorum ya.
Ya düşünelim, kesin bulacağız efendim ya. Ah, ah, buldum.
Ne buldun?
Buldum efendim.
Ne buldun?
Bu işi halletse halletse tuzsuz Deli Bekir halleder efendim.
Ya bu işlerde iyi midir?
Ya efendim iyi mi ne demek ya?
Bu zamana kadar kanser hastalarının tedavisi onda olmuş. Ben böbrek hastaları, bağırsak, dalak, bütün bütün hastalıkları tedavi etmiş birisi. Kesin senin oğlanın da tedavisini yapar.
Vay vay vay. Ya iyi o zaman çağıralım da gelsin.
Çağırayım efendim, ben kendisini nasıl çağıracağımı biliyorum. Tuzsuz Deli Bekir kardeşim, sana ihtiyacımız var, çabuk gel. Bak geliyor.
Allah be!
Allah!
Adamı kesen ben!
Çok hayırlıdır ha.
Babamı kesen ben! Kız kardeşimi kıtır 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 doğrayan gene ben! Var mı lan bana bakan?
Yok abi, biz sana düz bakıyoruz. Düz bak Hamdi.
Ay, düz bakıyorum ben de. Vallahi yan bakmadık.
Eyvallah.
İsmail, bu mu tuzsuz?
Ha. Bu tuzsuz efendim.
İsmail, tuzsuz bu mu?
Ha. Tuzsuz bu.
Yoklu mu yoksuz mu?
İyotlu efendim.
Ya iyi öyleyse geç bakalım. Tuzsuz beyefendiciğim.
Ah buyur.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tuzsuz beyefendiciğim, vallahi ben senin ocağına düştüm. Bizim oğlanın bir arızası var da.
Ne arızası var?
Şey var, İsmail sen mi anlatırsın?
Tamam ben anlatayım efendim. Bunun evladı biraz hasta da.
Hastaysa doktora götürsenize.
Götürdük. Hangi doktora götürdük hiçbir tedavi edemedi. Dedi ki bu işi halletse halletse Tuzsuz Deli Bekir halleder dedik. O yüzden seni çağırdık efendim. Değil mi İsmail?
Öyle.
Ha geç Hamdi.
Dur ben anlatayım biraz da. Ya şimdi bizim oğlan biraz kırık.
Nasıl kırık? Ayağı mı kırık?
Yani öyle değil. Şöyle kırık. Nasıl desem işte bizim oğlan böyle böyle böyle.
O ne ya? Öyle öyle öyle.
Yani efemilemilemilemilemsi.
Nenemsi nenemsi?
Efemilemsi yani kadınımsı.
Kadınımsı mı?
Öyle işte. Dur ben çağırayım da kendi gözlerinle gör. Benim oğlan.
Geldim bey babacığım.
Heh, gel gel.
Geldim. Ay.
Bak şimdi.
Bakın.
Bize bir hoca geldi.
Bana öğretmen mi tuttunuz bey babacığım?
Ha, sana öğretmen tuttuk yavrum. Şimdi seni okuyacak, üfleyecek. Biz seni ananla tam yapamamışız. Hocam seni tamamlayacak yavrum.
Ay eksik yerlerimi mi tamamlayacak?
Ha, senin eksik yerlerin var.
Ay nasıl memnun oldum, nasıl memnun oldum.
Sus! Terbiyesiz! Git hocanın elini öp şimdi. Bütün ilim milim ne varsa öğren.
Hocam bu mu?
Evet, adı tuzsuz. Bana bak, edepsizlik edeyim deme, tamam mı?
Baba tamam.
Ha?
Tamam baba.
İsmail, gel biz çıkalım, biz bunları bir baş başa bırakalım, bir baş başa.
Ha. Evet. Hocayla öğrenci baş başa kalması lazım.
Ha, tabii tabii, hadi bakalım.
Gel.
Baba tamam.
Hız, terbiyesiz.
Gel lan böyle.
Korkuyorum.
Ulan gel.
Korkuyorum dedim bey amcacığım.
Ulan gel dedim, korkma.
Ay, geldim.
Ulan bu ne hal?
Çok iyiyim, çok şükür.
Ulan böyle erkek mi olur be?
Maşallah çok yakışıklıyım.
Vay arkadaş, bunca yıl baban nasıl dolaştı erkek evladım var diye bilmiyorum ya.
Şimdi ne diye dolaşıyormuş?
Ulan ne diye dolaşacak? Ben olsam evden çıkmam şerefsizim ya. Ulan böyle erkek mi olur ya?
Olmaz mı?
Olmaz tabii. Bak şimdi. Babam bütün sorumluluğu bana verdi.
Ha, sana verdi.
Evet.
Hepsini mi?
Evet. Bundan sonra seni ben eğiteceğim.
Oldu.
Ona göre. Gel lan buraya. Gel.
Geldim.
Bak şimdi iyi izle. Hey! Aman komiser abi. Canım komiser abi. Attığın mermileri leblebi diye yerim komiser abi. Var mı lan bana yan bakan? Yap.
Neyi?
Ulan gösterdim ya.
Aydın'ı mı?
Aynen.
Üf, tamam. Nasıl duruyorduk?
Vücut dik.
Dik.
Kalça dışarıda.
Evet.
Bakışlar keskin.
Çok keskin.
Evet, bacaklar hafif kırık.
Kırık.
Hadi bakayım, yap, aferin.
Ay, ay belim kırılacak sanki.
Kırılmaz ya, yap.
Hey! Allah Allah be!
Ulan ne yapıyorsun?
Yaptım işte.
Ulan ben öyle mi gösterdim sana?
Nasıl gösterdin?
Ulan adam gibi yap adam. Vay arkadaş ya. Neyse bu böyle olmayacak.
Evet.
Bak şimdi. Karşıdan 3 tane adam geliyor.
Hani nerede?
Tamam mı? Lan ne yaparsın?
Kaçarım bey amcacığım.
Ulan kaçmak yok.
Ne yaparım?
Ne yaparsın?
Dayak yerim.
Ulan dayak yemek de yok. Çıkar kasaturayı salla.
Karşıdan 3 tane adam geliyor. Nasıl kuvvetliler, nasıl kuvvetliler. Bir ona vuruyorum, bir ona vuruyorum. Bir ona vuruyorum, bir ona vuruyorum.
Ulan öyle değil, adam gibi salla.
Salla. Salla sana, salla sana ne?
Vay arkadaş ya, katil mi edeceksin oğlum sen beni?
Yo, niye ki öyle dedim?
Ya arkadaşım bana ceza mısın sen ya? Böyle olmayacak. Seninle güç denemesi yapacağız.
Oldu.
Yat ulan, şınav çek.
Buraya mı?
Evet. Yat.
Ya yatamam ama ben.
Ulan yat.
Ellerim acıyor bey amcacığım.
Bir şey olmaz, yat.
Tamam, yatıyorum. Hay Allah.
Bir.
9 10. <laughs> Yapıyorum işte.
Ulan oğlum ne yapıyorsun? Ulan öyle değil, adam gibi yap, katil etme adamı.
Tamam, bağırma.
Yat.
Tamam.
Bir.
9 10.
Ulan oğlum. Bak oğlum, katil etme adamı.
Efendim.
Adam gibi yat, adam gibi çek şınavını.
Peki peki bey amca, yapıyorum.
Hadi.
Bağırma bana, tamam. Allah Allah.
Bir.
2 3, ay!
Lan oğlum ne yapıyorsun ya? 20, 30, 50 yıl yatıracak mısın beni sen?
Bak bağırma bana.
Ulan bağırsam ne olur?
Çok kötü bir şey olur.
Ne olur ulan?
Çok kötü bir şey söylerim sana.
Ulan oğlum ne söylersin?
Küfür ederim bak.
Ulan et?
Bak kaşınıyorsun, ediyorum.
Ulan oğlum et dedik ya.
Hazır mısın?
Hazırım.
3, 2, bak ediyorum ama kesin mi? Tamam. <clears throat> Ediyorum. 3, 2, 1. Hayvan, hayvan, hayvan.
Ulan oğlum ne yapıyorsun sen ya?
Ama çok kaşındım, ben de küfür ettim sana.
Ulan yok ya, bu böyle olmayacak. Seninle gösterme yöntemiyle çalışacağız. Düş ulan önüme.
Ay düştüm be amcacığım.
Yürü.
Ay gidiyorum, itmesene.
Çabuk ol.
Allah Allah.
Yürü.
Ay ya ama çok acıyor.
Ya İsmail!
Ay kulağıma da vurdu.
İsmail!
Efendim Hamdi.
Ya bizim iş ne oldu acaba?
Ya efendim kesin olmuştur, size söyleyeyim.
Gerçekten halletmiş mi?
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Tuzsuz Deli Bekir bu işi kesin halletmiştir efendim.
Ya iyi öyleyse. Ya nerede kaldı bunlar? Vallahi meramdan çatlayacağım şimdi.
Ya ben de çok merak ediyorum. Sizin oğlunuzun son halini çok görmek istiyorum. Kesin böyle içeri bir girecek afallı tafallı. Vallahi siz de şaşıracaksınız, söyleyeyim size ben.
Ay vallahi çok heyecanlandım şimdi.
Ya geldiler efendim.
Ay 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 ne olmuş buna ayol?
Oğlan olmuş.
Allah Allah! Ya oğlum. Vay canına. Şey şöyle yürü bakalım. Vay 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 vay. Oğlum bir de şöyle yürü salına salına. Hey Allah'ım ya Rabbim. Hay maşallah. Ay vallahi oğlum oldu. Helva dağıtacağım. Tuzsuz Deli Bekir Bey beyefendiciğim. Allah sizden bin kere razı olsun. Benim oğlanı yeniden oğlan ettiniz ya. Çok şükür ya Rabbim yani.
Ne demek efendim? Elimizden geleni yaptık.
Lan! Lan bu ne?
Vallahi çok uğraştık ama olmadı maalesef.
Hadi Bekir Bey amca, seni teyzemlerle tanıştırayım ben.
Falda bakıyorlar mı?
Ay çok güzel bakıyorlar.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Ay İsmail!
Ha Hamdi!
İsmail!
Hamdi!
Bana bir şeyler oluyor.
Aa, Hamdi! Hamdi sana bir şeyler oluveriyor. Aa, bayıldı Hamdi. Hamdi! Hamdi!
Beni nereye götüreceksen götür. Tımarhaneye mi götürsün? Başka bir yere mi yatırsın bilmiyorum artık yani.
Efendim isterseniz bir selam verelim. Ondan sonra nereye gideceksek gidelim, tamam mı?
Aynen, göbeğime bir şey olacak.
Efendim sürçülisan ettiysek.
Affola.
Öncelikle biz Kütahya Belediyesi tiyatro oyuncuları olarak belediye başkanımıza ve Ali İhsan Bey'e ve onların ekip arkadaşlarına ve bütün çalışanlarına öncelikle teşekkür ediyoruz. Sonuçta bize güvendiler, buraya çıkarttılar. Allah razı olsun kendilerinden. Umarım bizler de mahcup etmeyeceğiz diye düşünüyoruz. İlk gün heyecanlı tabii ki. Ama daha da güzel skeçler, oyunlar sizler için hazırladık. Umarız bunları seyredersiniz, bizleri desteklersiniz. Kütahya halkı olarak bizler de buradan daha büyük yerlere daha iyi mesajlar veririz inşallah. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.
Kuvvetli alkışlarınız bir kez daha sanatçılarımız için, oyuncularımız için sağ olsunlar. Efendim, bugünlük bizden bu kadar. Yarın akşam yine buradayız inşallah. Yarın akşam yine kıymetli sanatçılarla birlikteyiz ve tasavvuf müziği sanatçısı Mustafa Demirci abi ile birlikte burada inşallah sizle hoşça vakit geçireceğiz. Bir kez daha Belediye Başkanımıza ve Ali İhsan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bu programda, organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz ve tabii ki sizlere bu soğuk Kütahya akşamında burada bizleri yalnız bırakmadınız ve havalar ısınmaya başlıyor efendim. İnşallah yarından itibaren daha sıcak bir havada burada buluşacağız. Hayırlı geceler diliyoruz efendim. Allah'a ısmarladık.